Merhaba dostlarım. Bugün Peugeot 2008 1.2 aktif 100 beygirle bir gece sürüşü testi videosuna çıkacağız. Araç içeri ses alıyor mu? İşte yakıt performansı, bu gibi sorulara cevaplayacağız. Ve size güvenlik donanımları ve özelliklerini bugün deneme fırsatı bulacağım. Bunlardan bahsedeceğim. Güzel uzun bir video bizi bekliyor. Şu an Adana Çukurova Üniversitesi yolundayız. Buradan otobana çıkacağız. Bu söylediğim testleri yapmak için. Burası kalabalık, isterseniz hemen aracın içine geçelim. Evet dostlar, bu ışıkları açacağım. Sizin ön paneli daha iyi görmeniz için. Emniyet kemerimizi de her zaman bağlıyoruz. Ve gece sürüşü test sürüşü videomuza başlıyoruz dostlarım. Dostlar 10 kilometreden sonra aracın otomatikmen tüm kapıları kilitliyor dostlar araç. Şu gördüğünüz piyano tuşlarından esinlenmiş tuşlar sayesinde buradan yönetiyorsunuz. İnceleme videosunda da bahsetmiştim zaten. Burada mesela şu kapı kilidini açma. Şuradan kapı kilidini tekrar açıyorum. Gene buradan kilitleyebiliyorum. Şimdi durduğumda şöyle vitesten ayağımı çektiğimde gördüğünüz gibi start stop devreye giriyor. Şurada bir A geri dönüşüm logosu oluyor. Şu an start stop devrede, araç stop etti. Yeşil yandığında vitese bastığım an araç tekrar start başlıyor yani. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Dostlarım Peugeot 2008 1.2 100 beygirlik olan aracı inceliyorum ben şu an. Ve dinamik araç olduğu için güvenlik donanımı da çok daha fazla ve bu güvenlik donanımlarından da şimdi bu sürüş videosunda sizlere bahsedeceğim.
Aynı zamanda araba benzinli.
Evet. Bu arada arkadaşım Özkan bana eşlik ediyor bugünkü videoda. Biraz da soru cevap şeklinde olacak aslında. Sizin merak ettiğiniz soruları o bana soracak.
Aslında yani soru cevap, sohbet tarzı. Yani kısacası sizi biraz gezintiye çıkarıyoruz.
Şimdi yalıtımı görmeniz için otobana çıkacağım.
Aynen, dış ses yalıtımı.
120'den sonra 130'dan sonra nasıl bir ses var onu soranlar olmuş.
Özellikle otobanda denemek istedik bu sesi.
Dostlarım araçta şöyle bir durum var. 1.2 motor ve 100 beygir olduğu için vites geçişlerini biraz daha hızlı yapmanız gerekiyor. Mesela şu an 45 km hızdayım. 3. vites 2.5 devri gördü hemen araç 55'te. Şimdi 4. vitese geçtim gördüğünüz gibi. Yani vites geçişleri biraz daha hızlı hızlı oluyor. Yani onu insan kendine biraz alıştırması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi donanımları da zaten birazdan otobanda bahsedeceğim size tek tek.
Şöyle şuradan otobana doğru yavaştan girelim. Dostlarım yokuş çıkarken yokuşta performansı nasıl ondan da biraz size bahsedeyim. Yokuş performansında da şöyle bir durum var. 4 kişi yokuş performansını da test etme fırsatı da buldum. Gerçekten yokuşta araç çok iyi dostlarım. Klima açık bir şekilde 4 kişi yokuş çıkmayı denedim. Performans olarak, yokuş testi olarak, genel olarak performans olarak araç 100 beygir 1.2 gibi değil gerçekten. Hani o yokuş kalkış desteğini iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Şimdi isterseniz önce şurada bir aktif şerit sisteminden bahsetmek istiyorum. Hem de biraz daha sakinken burada. Şimdi mesela bu şeritte gidiyoruz dostlarım. Sinyal vermedik diyelim. Biraz daha müsait olduğu zaman hemen size göstereceğim. Şu an sol şeritte gidiyoruz. Sinyal vermedim. Bakın 60 km hız üstündeyim. Sola atmaya çalışıyorum. Şu an aktif girmedi. Çizgileri görmedi. Tekrar yapıyorum.
Daha belirgin bir çizgide deneyelim.
Aynen şu an sanki daha iyi. Hızımı da arttırdım. Bakın sağ taraf boş. Sağ tarafa doğru girmeye çalışıyorum şu an. Aktif şerit sistemi direkt otonom bir şekilde müdahale edip sizi tekrar iki şeridin arasına sokuyor. Bir kere daha boşken hemen bir defa daha size gösteriyorum. Son bir defa dostlarım bakın. Şeritten çıktım ben. Şeride soktu. Bu kadar.
Ve elinizi biraz hani direksiyondan çekerseniz uyarı veriyor. Elinizi direksiyona geri koyun diye.
Evet, belli bir yerden sonra eğer siz tutmayınca hani otonom, yarı otonom araçlardaki gibi direkt size uyarıyı veriyor. Bu şekilde aktif fren sistemine değinecek olursam dostlarım. Mesela öndeki kamyon hemen direkt önümüze kırdı diyelim. Hemen burada bir frenleyin yazısı bizim önümüze çıkıyor. Ve bu frenleyin yazısından sonra bir bildirim sesi geliyor. Siz frenlemediğiniz takdirde dostlarım 30 kilometrenin altındaysa araç tamamen duruyor. 30 kilometrenin yukarısındaysa hızınız kaza riskini en az şekilde, hasarı en az şekilde almanızı sağlıyor. Bu şekilde ilerliyor. Diğer bir donanıma şöyle bir bakalım. Hani buradakileri tek tek size anlatmaya çalışıyorum. Diğer donanım özelliklerine bakın, bu güvenlik dinamikte olan özellikler. Trafik levhası tanıma özelliği. Mesela şu an 80 km hızda gitmem gerektiğini söylüyor otobanda her zaman. Mesela diyelim ki hız sistemini açtım dostlarım. 90'a sabitleyici, hız sabitleyici 90'a koydum veya 120'ye koydum otobandaki yolda. 120'de giderken tabela sistemine göre eğer o an 90'da gitmemiz gerekiyorsa hız sınırı hemen 120'den 90'a iniyor.
Hız sınırı 90 ise
Bu şekilde levha tanımanın böyle bir avantajı var. Yorgunluk uyarısı zaten şu an daha deneme fırsatım olmadı. O kadar aracı kullanmadığım için.
yine tırdan esinlenen bir
Aynen. Ya zaten çoğu özellik oradan gelme. Onlar maalesef daha deneme fırsatım olmadı dediğim gibi. Güvenlik donanımı da gösterdim. Zaten klimamız otomatikti, bahsetmiştim size.
Şurada hızlı erişim butonundan birkaç özellikten bahsedeceğim size hemen buradayken. Tekerlek patinaj önleyici gerçekten işe yarıyor. Ben özellikle tekerlek patinaj önleyiciyi kapatıp denediğimde hani yaptığım hatalarda mesela o patinaj önleyici sesi gerçekten tuttuğunu gördüm. Onu da belirteyim. Şimdi isterseniz sol şeritte boşken şu 120 üstü yalıtım sesini merak edenler çok olmuştu. Videonun da altında çok sordular. Onu göstermek istiyorum Allah'ın izniyle. Onu göstereceğim. Ondan sonra da biraz daha böyle bir güzel bir gece sürüşüne devam edeceğiz. Şimdi dostlarım sol tarafa geçtik. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Önümüzde şimdi otobüsten sonra tekrar. Evet dostlarım, şu an 120'nin üzerindeyiz.
Camın biri açık sanırım. Evet. Onu da bir kontrol etsene kanka. Yok, ses yalıtımı gayet iyi.
Gördüğünüz gibi ses yalıtımı bu şekilde ilerliyor araçta. Dostlarım yakıt konusuna gelirsek, yakıt performansı konusuna. Ben aracı aldığımda 240 liralık benzin, aracın deposu 44 litre, 240 liralık bir fulleme yaptım. 200,
Peki o zaman benzin fiyatları ne durumdaydı?
o zaman 5.65'ti, Opet'ten doldurdum.
5.65.
240 liralık bir alım yaptım. 240 liraya doğru, daha doğrusu fullledim. Hani ne kadar yakacak diye bunu test etmek istedim. Adana şehir içinde dostlarım yaklaşık yaktığım 658 kilometrede son ibreyi gördüm burada. Yani demek istediğim şu: 240 liraya tahminen 680 kilometre gibi güzel bir ortalama yakaladım dostlarım. 5.7 görünüyor uygulamada da. Zaten o bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Bunu nasıl yaptım derseniz vites geçişlerini buradaki şurada bize önerdiği hıza göre yapmaya çalışıyorum. Öyle yaptığım için de gerçekten işime yarıyor. Vites geçişlerini biraz daha hızlı yapıyorum. Bu da yakıtta gerçekten bir fark yarattı, onu söyleyebilirim.
Aynen, büyük tasarruf sağlar. Ortalama kaç litre yakıyor? Onu hesapladın mı peki?
Ortalama mesela 30
Şu an mesela arabayla kaç kilometre yaptın toplamda?
ya toplamda şöyle söyleyeyim sana, 240 liraya aracı fullledim ve 658 kilometre gittim. Daha 40 kilometre gideceğimi uygulama gösteriyordu. Hani bence çok iyi. Ben 1.2 motordan bunu beklemiyordum.
Gerçekten. Hani benzinli bir araca göre
Söylediğim insanlar da inanmıyorlar ama gerçekten öyle. Bunu zaten size şeylerini paylaşacağım. Görselini, uygulamadaki maliyet, kilometre oranını size paylaşacağım.
Şimdi dostlarım otobandan çıktık.
Balcalı istikametine doğru gidiyoruz.
Yalıtım videosunu bence yalıtımı iyi yaptığımızı düşünüyorum.
Aynen.
Aktif şerit sistemini yaptığımızı düşünüyorum.
Fren yine. Ha, frenle ilgili bir anım vardı mesela, onu paylaşabilirsin bizimle, takipçilerimizle.
Aktif frende şöyle bir şey oldu dostlarım. Ben 60-70 kilometre bir hızla gidiyordum trafikte. Birden araç sağdan önüme kırdı. Araç sağdan önüme kırınca o an ben fark etmedim. Ben fark etmedim ama aktif fren sistemi direkt şurada hemen kadranda bir frenleyin yazısını benimle paylaştı. O yazıdan hemen sonra bir bildirim sesi geliyor size. Siz hemen zaten o an frene müdahale ediyorsunuz. Yani diyelim daldınız, hemen o gelen kadrandaki şeyi görmeseniz bile bildirim sesinden hemen anlayıp siz hemen aktif freni aktive edebiliyorsunuz. Şöyle biraz da şehir içinde gidelim istedim sizlerle dostlarım.
Evet, setin üstünden mesela devam edebiliriz.
Aynen, güzel bir manzarayı da sizlerle paylaşırım. Şu an Adana Şehir Hastanesi'nin yanından geçiyoruz. Bu şekilde dostlarım. Başka merak ettiğim size anlatacağım şeyler. Start Stop'tan biraz bahsetmek istiyorum size. Start Stop gerçekten ya çok kullanışlı ama şöyle bir dezavantajı var maalesef. Ben çoğu kişi de bunu yaşamış. Onu da öğrendim. Start Stop 35 dereceden sonra çoğu araçta devreye girmiyor. Ben de bunu gördüm. Adana sıcağında zaten çok normal. Ben yaşadım yani bunu. Error hatası veriyor. Yani şurada bir bakın, Start Stop 10 yaptığımda gündüzleri bir error hatası veriyor. Ve bundan kaynaklı olarak yani Start Stop çalışmıyor ve burada da hani Start Stop sıcaklık uyarısı diyor. Yani o şekilde ilerliyor maalesef. Böyle bir dezavantajı var. Şöyle şuradan yokuştan çıkalım. Sizi güzel bir setten güzel bir manzarayla buluşturmak istiyorum.
Tabii aslında bu manzarayı gündüz vermek çok daha iyi olurdu aslında.
Tabii ki kesinlikle. Bir de Adana turu gibi inşallah gündüz bir şekilde de gelecek. Evet dostlarım, şu an set üzerindeyiz. Bahsettiğim gibi Start Stop öyle bir sorun yaşadım Start Stop'la dostlarım. Diğer bir konuya gelirsek Start Stop klima açıkken çalışmıyor. Özellikle Max'a geldiğinde çalışmıyor dostlarım. Hani hiçbir şekilde klima maksimum derecedeyken Start Stop çalışmıyor. Klimayı isterseniz bir test edelim sesini. Mesela şu an Max'ta açacağım. İlk başta böyle bir ses geliyor. Ses biraz fazla bence.
Evet, bayağı rahatsız edici derecede yüksek.
Bu Max'taki Max olduğu için dostlarım ses biraz fazla. Ama şunu söyleyebilirim. Klima gerçekten çok iyi çalışıyor. Soğutması çok iyi. Bunu belirtmemde fayda var.
Aynen. Ve biz bunu Adana sıcağında denedik. Yani 35-40 derece ortalamalarında gayet işe yarar.
Aynen, Adana sıcağında test ettik.
Mesela böyle bir yerde aktif şerit sistemi gerçekten çok işinize yarar. Yani çoğu özellik, mesela yağmur ve far sensörü var dostlarım. Bu araç aktif aslında, Peugeot'un en boş arabam dediği bir araçta, bas paket dediği bir araçta bu bahsettiğim özelliklerin çoğu var. Tabi bu dynamic olanlarda, yani dinamik olan araçlarda var sadece. Bu şekilde dostlarım. Başka az önce zaten yalıtım konusuna da değindim. 120-130'a göre 120-130'a kadar yol tutuşu da harika. Tabii her araçta olduğu gibi, yani böyle hani normal segmentteki B sınıfı bir araçta 140-150 ile de zaten bizim işimiz yok ama hani soranlar olmuş diye 140-150'den sonra da yol tutuşumuz maalesef biraz düşüyor. Hani bunu da belirtmemde fayda var.
O da ister istemez artık böyle bir B segment araçtan beklentinizin de çok yüksek tutmamak lazım.
Kesinlikle. Ama bence yalıtım aracın güzel. Hani ben çok bir ses olduğunu düşünmüyorum. Konfor konusuna gelirsek dostlarım, bence süspansiyonları hani ne çok yumuşak ne de çok sert. Özellikle hani şu an mesela bende 16 inç lastikler var. Kapak jantlar var daha doğrusu. Bende çelik jant yok. Ben gayet memnunum konforundan. Hava basıncı da şu an 32'de. Zaten olması gereken de araçta da oydu. O şekilde yaptım. Şu an gerçekten verimli bir şekilde kullanıyorum. Şöyle isterseniz
Buradan soldan devam edebiliriz. Belki de seksi
şöyle şuradan bir manzarayla daha sizi baş başa buluşturalım. Hatta orada bir dış çekim alırız dışarıda durup.
olabilir.
O şekil yapacağım. Başka değinmediğimiz bir yer Özkan'a da soruyorum hani var mı diye özellikle.
Tamam. Benim de aklıma geldikçe yine sana video içerisinde hatırlatırım zaten.
Hani sizle özellikle paylaşmak istediğim çoğu noktayı. Navigasyon sorununu da zaten size bahsetmiştim. Apple CarPlay veya Android CarPlay'den halledebilirsiniz. O zaman da beğenmediğim, şimdi de bahsetmem gereken bir konu. Size daha önce de zaten inceleme videosunda da söyledim.
Ekranın çözünürlüğü merak ettiğim diğer bir konular arasında.
Ekran çok akıcı, aşırı akıcı yani.
Dokunmatiği falan, hani hissiyatı,
Kesinlikle dokunmatiği falan çok iyi. Ekranla ilgili sadece şöyle bir durum var. Çok parlak. Gerçekten gece çok parlak. Karanlığı almayı da zaten şuraya basıp şöyle yaptığımızda karanlık oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde de ilerleyebilirsiniz yani. Hani hiç istemezseniz. Sonra da bir kere dokunduğunuzda tekrar ekran bu şekilde açılıyor.
parlaklık seviyesi seçilmemesi çok yani
Parlaklık seviyesi aslında seçiliyor ama şöyle en düşükte bile parlaklığı bu kadar. Gerçekten insanın gözünü alan bir parlaklık. Onu da belirtmemde fayda var. Evet dostlarım, şimdi bilerek videoyu durdurmak zorunda kaldım. Size telifsiz müzik aradım. Daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapacağız dostlarım. Hoparlör sistemini, 6 tane hoparlör var araçta. Hoparlör sistemini test edeceğiz. Bunun için telifsiz bir müzik bulmam gerekiyordu. Onu da buldum dostlarım. Şimdi isterseniz bir aracın ses sistemini test edelim. Şimdi müziği verdim. Şu anda ses en yukarıda telefonda. Araçta da en buraya getirdim.
Aslında bunların üst paketlerinde, fulllerinde olan fokal sistemi olmamasına rağmen gayet tatmin edici bir
Aynen, GT Line'larda sadece fokal sistem var. Onlarda 10 hoparlör var.
ses düzeyi bizi karşılıyor.
Ama diğerlerinin hepsinde, aktifde de, Allure'da da 6 tane hoparlör bizi karşılıyor. Ve gerçekten basları ve tizi gerçekten hissediyorsunuz yani. 10 numara 5 yıldız, onu söyleyebilirim.
Şu anda bulunduğumuz yer Adana'nın Turgut Özal bulvarındayız.
Şimdi müzikle ve hoparlörle sizi biraz daha baş başa bırakıyorum. Siz kendi kararınızı, testinizi verin. Yorumlarda da iyi mi kötü mü bekliyorum. Çünkü bunu kimse yapmamıştı. Telifsiz, telifli müzikten dolayı galiba yapmamışlardı onlar da. Ben müziği vereyim size. Dostlarım, son olarak bugün serin bir Adana günü var. Hava durumunu da son bir seriye soralım. Hem sesli kontrolü görmüş olun. Bu sayede hem dikkatimizi dağılmadan, ekrana bakmadan hava durumunu öğrenebiliyoruz. Bir kere dokunduğumda sol direksiyonun sol üst tarafına. Siri, bugün Adana'da hava kaç derece?
Bugün Adana, Türkiye'de en yüksek sıcaklık 27 derece ve en düşük sıcaklık 15 olacak.
Bu şekilde hava durumunu veya telefon aramasını, mesajlaşmayı bu şekilde yapabilirsiniz. Dostlarım, size her şeyi merak ettiğiniz, sorduğunuz her şeyi güzel bir şekilde cevaplamaya çalıştım. Güzel bir gece sürüşü test videosu oldu.
Yine aklınıza takılan bir soru veya öğrenmek istediğiniz var başka bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Özkan'a da teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolar her hafta gelecek söylediğim gibi. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.